Banu her şeyin farkında.
Öyle olsaydı seninle yüzleşirdi.
Ya şüphelendi işte bir şeyden. Bir şey oldu ama bilmiyorum ne oldu. Yoksa niye beni devre dışı bırakmak istesin ki? Kendi yapmak istesin ki bu işi.
Ya sen bir sakin olsana ya. Lütfen.
Ya Melda ne diyorsun sen ya? Benim o parayı yerine koymam gerekiyor. Nasıl bulacağım ama? Nasıl örteceğim onlar anlamadan üstünü? Bizim kesin o parselleri satmamız gerekiyor. Kesin hemen.
Bence bir şey falan bildiği yok. Sadece blöf yapıyor.
Tamam işte ben ne olursa olsun risk almak istemiyorum. Hemen satacağız o arsaları.
Saçmalama. Aylardır bu işin peşindeyim. Sonuna gelmişken geri adım atamam.
Öyle mi? Ben ne olacağım peki? Bu işin içinde olduğum anlaşılırsa biterim.
Anlaşılmayacak. Önümüzdeki hafta arsaları elden çıkaracaksın ve parayı yerine koyacaksın.
Tamam ben vakit kaybetmek istemiyorum. Hemen satacağız onları.
Ben bu işe zarar etmek için girmedim.
Ya zaten zarar ettik. Sinaner Vakfı'nın o araziyi almadığı öğrenilince arsanın değeri düşecek. Anlamıyor musun? Hani kârı bırak, aldığımızın da altına satmak zorunda kalacağız. O da alan çıkarsa tabii.
Kahve söylemiştim.
Teşekkür ederim. Gerisini ben hallederim. Sesiniz dışarı geliyor. Hayrola nazar mı değdi? Halbuki ne güzel anlaşıyordunuz.
Banu?
Ne? Açıklayabilir miyim diyeceksin. Dur önce ben açıklayayım. Aranızdaki müthiş plandan haberim oldu.
Yok öyle bir şey. Ne planından bahsediyorsun?
Hanginizin fikriydi? Senin mi? Ha? Yoksa senin mi?
Banu canım bak tamamen yanlış anladın şu an.
Birkaç hafta önce tüm projeyi inceleme altına aldırdım.
Banu bir dinler misin?
Emin olmadan seninle yüzleşmek istemedim. O yüzden sana günlerdir tahammül ediyorum. Ama artık eminim her şey ortaya çıktı. Nasıl? Hasta karın ayağa kalktı değil mi? Evet. İyileşmek için daha hastalıklı birine ihtiyacım varmış meğer.
Canım yemin ediyorum bak. Ben sana sürpriz yapmak istedim. Hatta iş bittikten sonra kârımıza şaşıracak.
Yeter sus Güney. Zekama hakaret etme artık. Bu müthiş ikiliye daha fazla dayanamayacağım. Çık.
Banu. Banu, Banu bir dakika. Banu. Banu. Banu hayatım, hayatım. Banu bir sen bir sus.
Bırak.
Banu bir dinler misin beni?
Bırak dedim.
Bir dinler misin beni ya Banu?
O masalları çok dinledim Güney. Çok uyuttun beni. Artık uyandım, büyüdüm ben Güney.
Düşündüğün gibi değil diyorum sana.
Evet, hiçbir şey düşündüğüm gibi değil. Sen düşündüğüm o yarattığım kahraman adam değilsin. O aşık olduğum Güney değilsin.
Hayatım bak gel burada şeyde konuşalım, baş başa konuşalım ne olur.
Güney bitti.
Nasıl?
Bitti dedim.
Sevgilim yapma ne olur. Banu seni seviyorum bak yapma ne olur.
O yalanın kullanma süresi doldu artık Güney.
Canım, canım ne olur.
Banu. Banu bir dinler misin?
Sen öyle aşağılık bir adamsın ki. Sırf zaman kazanmak için beni çocuk hayalleriyle kandırdın. Öyle aşağılık, öyle hain bir adamsın sen.
Ya seni seviyorum. O çocuğu gerçekten istiyordum ben.
Bırak. Melda ile ilişkini yeni öğrenmedim ben.
Seni seviyorum Banu. Banu. Banu.
Ama her şeye rağmen bize bir şans daha verdim. O yaşadığımız süreçte çaresizce sevgiye ihtiyacın olduğunu düşündüm. Sana dair her şeyin yalan olduğunu bile bile bu yalana inanmaya çalıştım.
Hayatım ben yalan söylemedim. Yemin ediyorum söylemedim.
Artık daha fazla kendime haksızlık etmeyeceğim. Senden boşanıyorum.
Yapamazsın.
Bundan sonrasını İlhan Bey halledecek.
Ben boşanmak istemiyorum Banu.
Güney, dua et seni hapse attırmıyorum. Fiyatını kendim belirledim. Hesabından çektiğin her kuruşu sineye çekiyorum. Sırf ki hayatımdan çek git diye. Şimdi Ankara'ya annemle birlikte bakanlıkta işlerimizi halletmeye gidiyorum. Döndüğümüzde hayatımdan defolup çık git.
Banu. Banu.
Canım iyi misin?
İyi günler.
Ah, canım acımadı anne. Aksine keyif aldım.
Acele etmezseniz uçağı kaçıracaksınız.
İyi hadi.
Ben yarın direkt toplantıya geleyim ben.
Tamam, toplantıda görüşürüz o zaman.
Her şey için çok teşekkürler.
Sen karıştırdın ortalığı değil mi? Ha? Hem karımın aklını sen çeldin değil mi?
Daha fazla çirkinleşme de yaptığın pisliği temizlemeye bak. Senin için daha hayırlı olur.
Ünlü Amerikalı aktris sevgisiyle İstanbul'da tatil yaparken yakalanmış. Tam zamanında. Bütün paparaziler bunların peşine düşer şimdi. Bizi rahat bırakırlar. Ne oldu?
Hisselerini bana devredeceksin hemen.
Hiç sürpriz olmadı. Böyle bir alçaklık bekliyordum senden. Ama bu kadar ileri gideceğini tahmin etmemiştim. Ne kadar istiyorsun? Tamamını mı, bir kısmını mı?
Konuşursan bitersin. Burak Çatalcalı'yı öldürmeye teşebbüsten hapse girersin. Kimse kurtaramaz seni. Duydun mu?
Aşağılık herif. Böyle bir şey yaparsan Banu yanında kalır mı zannediyorsun?
Zaten boşanmak istiyor. Öyle her şeyi arkamda bırakıp gitmem. Gitmeyeceğim de. Bir kere benim o şirkette senden daha çok emeğim var. Duydun mu beni? Yok öyle ceketini al git. Beni ortada bırakamazsınız. Sessiz kalmam karşılığında hisselerini bana vereceksin. Özgürlüğüne karşı %10 benim olacak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.